Bu sıkıntılı günlerde geçecek geç de olsa, rüya görmüşük, yaşanmamış diyeceğiz bir gün belki. Allah'ımız benden kaçıyordunuz, uzaklaştınız dedi. Ben sizlere muhtaç değilim, siz muhtaçsınız bana. Ne haliniz varsa görün şimdi dedi. Hep kaçtık Yaradan'dan, sığınmasını bilemedik. Camilere göstermelik gidildi gelindi. Birbirimizi kandırdık bunca zaman. Namaz, niyaz neyinize, göstermelik birbirinize. Aynısınız, değişmiyorsunuz dedi. Virüs sardı dünyamızı, nefse esir olmuştuk. Birbirimizden de uzaklaştık. Allah'ımız ol demese olur muydu? Büyük bir gazap verdi anlayalım diye. Biraz ferahlayınca gazabı da azabı da unutur olduk. Ne haliniz varsa görün şimdi dedi insanlığa. Virüs çıkınca iki misli oldu her şey. Fırsatçılar çoğaldı, yine değişmediler. Dolar aldı başı gidiyor, altında, yediklerimiz de öyle. Ne zaman değişecek insanlık? Allah'ımız aynısınız, değişmediniz çünkü siz dedi bize. Menfaatsız merhabalar, saygılar, sevgiler bitti. İşte siz busunuz. Böyle yaşam size layık dedi. Hala ders bile almıyorsunuz, değişmediniz. Acıyorum sizlere, sade ikaz ediyorum, değişin diye. Allah'ımız beni de unuttunuz dedi insanlığa. Kendinize gelin diye virüsü verdi başımıza dünyaya. Kendinize gelin diye virüsü verdi insanlığa, dünyaya. İnsanlığa, dünyaya.